Tahtakıran Astroloji ve Pozitif Yaşam İyileşme kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandan beri beraber değildik ama bundan sonra Allah'ın izniyle artık beraber olacağız ve yüz yüze eski formatımızı devam ettireceğiz. Bugün 20 Nisan Güneş tutulmasını konuşacağız. Bu güneş tutulmasında neler yaşayabiliriz, nasıl üzerimizde etkisi olacak, onlara bir bakacağız. Şimdi lütfen bu genel etkileri dinleyin ve aynı zamanda yükselen burcunuz, Güneş ve Ay burcunuza göre de dinleyin derim. Çünkü çok önemli bir tutulma, çok önemli bilgiler vereceğim size ve benim çok uzun zamandan beri çalıştığım bir tutulma diyebilirim zaten. Bundan bir ay evvel de Doktor Nilgün Yılmaz'la beraber bununla ilgili bir röportajım vardı. Onu YouTube kanalıma koymuştum. 20 Nisan'da oluşacak güneş tutulmasından da bahsetmiştik. Bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. Şimdi burada 20 Nisan güneş tutulmasını sizlere anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra da burçlara tek tek nasıl etkiler alacağımızdan bahsetmeye çalışacağım. Şunu söylemem gerekirse tutulmalar geleneksel astrolojinin aslında öncelikle öngörü yöntemleridir ve bizlere dönemsel olayları gösterirler. Belli zamanlarda gerçekleşirler ve böyle zamanlarda da çoğunlukla toplumları etkileyen önemli dünyevi olaylar da meydana gelebilir. Tabii aynı zamanda nasıl bir dönemden geçtiğimiz konusunda da her zaman farkındalık kazanabilmemiz için bize sunulan gelişim ve fırsatları anlamamız, gerçekten bu tutulmaları nasıl yönlendirebileceğimiz adına da çok önemli olacaktır. Zaten benim tüm anlatımlarımın ana teması da budur. Tutulmalar bir şeyleri mutlaka sonlanacağını gösterir. Tabii ki güneş tutulmaları yeni ayın daha da büyüğüdür ve yalnızca yeni aylarda olurlar. 20 Nisan'da yaşayacağımız tutulma hibrit bir güneş tutulmasıdır. Astrolojide bu tutulmalar ani hava değişikliklerini, etkin rüzgarlara, aşırı yağmurlara, sel baskınlara, depremlerine ve hatta volkan aktivitesini de arttırabilirler. Şimdi biraz tutulmalar hakkında genel bilgi verdikten sonra 20 Nisan'da Koç burcunda saat 16.12'de Bodrum'a göre çıkartmış olduğum haritada yükseleni Boğa burcu olan Koç burcunda 29 derecede 12. evde bir tutulma gerçekleşiyor. Koç burcunda olan tüm tutulmalar aslında her zaman yenilikler ve girişimlerle alakalıdır. Çünkü Koç burcu maceracı, rekabetçi bir güce sahiptir, öncüdür, inisiyatif alır, her zaman ön plana çıkmak ister, bireysel olarak hareket etmek ister. Net bir şekilde kendimizi ortaya koyma, her zaman olmadığı kadar bizi daha cesaretli kılma, hareketli kılma, risk alma, hakkımızı arama gibi vurguları ön planda olacağını gösteriyor. Daha ziyade burada birlikte değil, bireysel hareket etmeye de çok daha meyilli olacağız. Tabii Koç deyince burada asgari konular, savunma konularına da vurgu yapılıyor.
Artık bu yaşadıklarımızın üstüne savaş da olacak demek istemiyorum ama semboller bunu gösteriyor. Aynı zamanda yine makineler, metallerle, ısıyla ilgili, askerlikle ilgili yine liderleri ilgilendiren yeni girişimler, yeni başlangıçlar da bu tutulmanın vurgusu içinde. Tabii ki dekanlığa baktığımda 29 derece olduğu için 3. dekanda buradaki Koç burcundaki tutulmalar bu 29 derece özellikle kadınların ama tanınmış kadınların ölümünü de gösterebilir. Aynı zamanda yine hayvanların telef olmasını da gösterir bu dekandaki ve Koç burcundaki bu tutulma. Tabii ki 12. evde olması üst konumdaki yöneticilere biraz sıkıntı getirebilir. Özellikle bu güneş tutulması içerisinde liderlere de bir takım sıkıntılar olabileceğinin vurgusu var. Yine hastaneler, hayır kurumları, endüstriler, sıkıntı, tehlikeli olaylar meydana gelebilir. Sabit yıldızlara baktığımda tutulmaya Miracle sabit yıldızı tutulmaya eşlik ediyor. Şimdi bu sabit yıldızın etkisi aslında iyicil olarak görülür. Tabii ki bu sabit yıldızın böyle bir tutulmayla tam partil kavuşumda olması bizlere ne yaşarsak yaşayalım, evet sonuçta bize bir takım şeyler yaşatacaktır. Ama bu tutulmanın sonunda da maddi kazançlar şans vereceğini de bize vaat eder. Tutulma aynı zamanda öncü bir burçta olması, tutulmanın etkisinin bana hemen olacağını, çok da kalıcı olmayacağını, kısa süreli bir geçiş yaşayacağımızı göstermekte. Şimdi tutulmanın yöneticisine baktığımda bir kare açı yapıyor. Mars Yengeç burcunda aynı zamanda, en önemlisi de beni de Plüton burada kare açı yapması ve burada tabii ki Uranüs'ün boğada olması ve boğa burcunun yükseliyor olması tabii ki toprak hareketlerini maalesef gene verecektir ama beni en çok rahatsız eden şeylerden bir tanesi de tutulmaya 0 dereceden Plüton'un kare açı yapıyor olması. Kova burcunda biliyorsunuz bu da bana yeni bilinmeyen bir şeyin hava elementinden olmasından sebep de Plüton'un o değişim, dönüşüm sağlayan yıkım enerjisinin havada ileri bir teknolojinin kullanacağını bana gösteriyor. Şimdi Satürn de tabii balıkta bu arada 20 Nisan güneş tutulması beraberinde olabilecek gelişmeler açıkçası beni biraz endişelendirmiyor değil. Neden dersiniz? Şimdi dünyadaki olan olaylar korona ile başladı biliyorsunuz ve hiç kimsenin tahmin dahi edebileceği bir virüs meydana çıktı. Rusya Ukrayna ile adım adım savaş psikolojisine girildi. Şimdi tutulmaya bir de kavuşumda olan Jüpiter'in büyütme etkisi ve aynı zamanda da Şiron'da Koç'ta biliyorsunuz.
Bunu da hatırlatmak isterim. Astrolojide sembollerin anlatımlarının aslında birkaç lisanı olur. Ama geçmişteki gezegen hareketlerinde neler olmuş diyerek böyle bir skorlamayı bugün kıyaslıyor ve tespitlerde bulunurken bunları da incelersek Plüton'un zaten güç değiştirmesi çok büyük bir gezegen hareketi. Zaten bir de 29 derecede, bu da normalde zor ve sevimsiz bir derece. Bu da insanların gruplaştığı sosyal hareketleri de verebilir ve aynı zamanda bir de yılın sonunda bize Fransız ihtilalinde olan bir tutulmamız daha var. Her şeyi düşünebiliriz. Maalesef kargaşa devam edecek ama 2024 ve 2025 Türkiye'nin önü çok açık ve güzel olacak. Bunu şöyle de diyebiliriz. Sular dalgalanmadan asla durulmaz. Hepimiz için, ülkemiz için, insanlık için en hayırlısı, en iyisi ve en güzeli olsun diyerek bireysel haritalarımızda bu tutulma etkisini nasıl alacağız ona şimdi bir bakalım. Merhaba sevgili Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar, bu süreçte özellikle çok güzel haberler alabilirsiniz. Sağlam başlangıçlar sizin için söz konusu olabilir. Sizin için aslında bir şeyleri hak ettiğinizin aslında çok farkındasınız. İlişkiler yoluyla da kendinizi keşfetmek ve dönüştürmek isteyeceksiniz tabii ki. Çünkü ay düğümleri yer değiştirecek ve ilişkiler evinizde bunlarla test edilmeye başlayacaksınız sevgili koçlar. Bu da zaten bu güneş tutulmasıyla bunun bir başlangıcı olacak. Paylaşmak, değer görmek isteyeceksiniz. Sorun ve sıkıntılarınız artık son bulacak ve size hizmet etmeyen ilişkilerden kurtulacaksınız. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir güneş tutulması olmasını temenni ediyorum sizler için sevgili koç burçları. Merhaba sevgili boğa burcu ve yükselen burcu boğa olanlar. Şimdi bu tutulma sizin 12. evinizde etkili olacak. Fakat 29 derece olduğu için yine de 1. evinizde mutlaka etki altına alacaktır sevgili boğalar. Burada 12. evdeki bu stelyumun Jüpiter de burada, Şiron da burada, tutulma burada zaten. Aynı zamanda tabii ki 29 derece olduğu için eğer bunun etkisinde kalıyor ve zaten de bu tutulma ben haritayı çıkardığımda da Boğa burcu yükseldiği için bunun siz doğrudan etki alacaksınız ve Jüpiter'in de burada olmasından sebep ilahi bir şans, bir değişim, bir karar hayatınızda çok etkili olacak ve bu karardan sonra, bugünden sonra hayatınızdaki rutinleri değiştireceksiniz sevgili boğalar. Çünkü artık sistemin müdahalesini alacaksınız. Sağlığınızla ilgili, işinizle ilgili, özel hayatınızla ilgili bir takım gerçekten çok büyük değişimlere sebep olacak bu tutulma ve tutulmanın da bunların farkı ve tutulma arasında bunların farkına varacaksınız. Sizinle ilgili hayatınızla bir takım şeyler artık isteseniz de istemeseniz de değişecek sevgili boğalar.
Özellikle de parasal anlamda birçok şansları elde etmeniz bu tutulma ile beraber gerçekten mümkün olacak. Ama adımlarınızı her zaman daha dengede, daha acele etmeden kararlarınızı verirseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır sevgili boğalar. Ve umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir güneş tutulması olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili ikizler burcu ve yükselen burcu ikizler olanlar. Bu 20 Nisan'daki güneş tutulmasının etkisini Mart ayından itibaren almaya başlayacaksınız. Çünkü zaten öncü burçta olduğu için tutulma bütün burçlara hemen etkisini göstermeye başlayacaktır. Bu 20 Nisan'daki güneş tutulması 11. evinizde olduğu için güneş tutulması bütün değişimleri size 11. ev alanında yaşatacaktır. Ve aslında tabii ki 5. evinizde etkileyecektir. 11. ve 5. ev alanınızda bu etkiyi alacaksınız. Burada 11. ev bizim grupları, arkadaşlarımızı, aynı zamanda kariyerimizden kazandığımız paralarımızı gösteren bir evdir. Burada bir takım gruplara dahil olabilirsiniz. Kariyerinizden kazancınızla ilgili para değişiklikleri olabilir. Bunlarla ilgili dönüşüm yaşayabilirsiniz. Yine bazı arkadaşlıklarınız bitebilir, sonlanabilir, geriye dönülmemek üzere ve yeni arkadaşlıklara başlayabilirsiniz. Aynı zamanda yeni bir çevre değiştirebilirsiniz, taşınabilirsiniz. Ani bir kararla topluluklara, kalabalıklara iş yapabilirsiniz ve tutulma yöneticisi çünkü zaten sizin para evinizde çok cesur adımlar atacağınız bir zamandan geçiyorsunuz sevgili ikizler. Umarım sizler de gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir güneş tutulması olmasını sizler için temenni ediyorum. Merhaba sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar. Güneş tutulması sevgili yengeçler sizin 10. evinizde olacak. Tam tepe noktanızda, kariyer noktanızda, sizin sosyal statünüzü belirleyen noktada oluşacak. Tabii 4. ev bundan da nasibini alacaktır. Yani ev alanınız, sizin güvenli olduğunuz alanınızda bu evden, bu tutulmadan daha doğrusu nasiplenecektir. Genel şeylerden bahsetmeye çalışacağım. Bunlardan biri de sizin kariyerinizde ve statünüzde kesinlikle bir takım şeyler, değişiklikler olabilecektir. Bunlar için yeni kariyer aşamasında, karar alma aşamasında olabilirsiniz. Bir şeyleri sonlandırmak, yer değiştirmek isteyebilirsiniz yine. Kariyerinizde kökten bir değişime gidiyorsunuz sevgili yengeçler. Tekrardan bir iş kurabilirsiniz veya bu konularla ilgili eğitimler alabilirsiniz. Tabii ki aynı zamanda bu alan bizim statümüzde gösterdiğim için bekar olan yengeçler evlenebilir. Evli olan yengeçler de boşanabilir bu tutulma sonrasında, çünkü aynı zamanda bu medeni halimizde gösteren bir yerdir. Bu tutulma yöneticisi zaten sizin burcunuzda olacağı için yer de değiştirme söz konusu sizin için olabilir. Bu yıl zaten Sizin için köklü değişimler yılı sevgili yengeçler. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir güneş tutulması olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar. 20 Nisan'daki güneş tutulmasının etkilerini Nisan'dan itibaren yoğun bir şekilde yaşamaya başlayacaksınız. Ama esas Mayıs aylarında etki almaya başlarsınız sevgili aslanlar. Bu tutulma sizin hayatınızda 9. evi etkisi altına alacak. Burada eğitim hayatınız varsa ikilemde kalabilirsiniz. Akademik işlerinizle alakalı işleriniz olabilir aynı zamanda ve sizin de tamamen dünyasal görüşünüzü değiştirebilecek akademik programlara da katılma imkanınız olabilir. Çok fazla özellikle önceden açılmış davalarınız varsa bunların sonuçlanması ve bunların sonuçlanmasıyla birlikte hayatınızın zaten değişeceğini de söylemek isterim sevgili aslanlar. Yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa eğer burada sizin için gerçekten güzel bağlantılar ulaşabilir. Yine ortak alanlardan gelecek paralarınızla ilgili bir miras söz konusuysa eğer beklemediğiniz paralar bu alanda gelebilir. Uzak yerlere seyahat planları da yapabilirsiniz sevgili aslanlar. Ve tabii ki burası aynı zamanda ikinci evlilik evidir. Bekar olan aslanlar için de ikinci bir evlilik söz konusu olabilir. Umarım gezegen etkilerini sizlerin de yönetebileceği bir güneş tutulması olmasını sizler için de temenni ediyorum. Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, 20 Nisan'daki güneş tutulması sevgili Başaklar sizin 8. evinizde olacak. Tabii ki ortak kazançlarınız, miras konularınız veya eşinizin gelirlerinde bir artış olabilir. 8. ev ne kadar melefik bir ev gibi gözükse de tabii ki size bu bir de şans verecektir burada. Mutlaka güneş tutulmasının burada olması, belki vergilerden, devletten alacaklarınız, banka işleriniz, bankadan alacağınız krediler, bunlarla ilgili yeni düzenlemeler, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Belki çok uzun zamandan beri beklediğiniz daha doğrusu bir kredi size çıkabilir. Yine uzun zamandan beri paylaşamadığınız bir mirasın paylaşımı söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili gündemleriniz mutlaka olacaktır sevgili Başaklar. Tabii ki burada olacak dönüşümlerle işi de bırakmanız, yeni bir işe başlamanız sizin için de çok mümkün olacaktır. Çünkü Plüton'un da aynı zamanda size bu konuyla ilgili desteklediğini söylemek isterim. Çünkü Plüto bu konuya mutlaka bir el atacaktır ve yıkıp dönüştürecektir sevgili Başaklar. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir güneş tutulması olmasını sizler için de temenni ediyorum.
Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. Bu tutulma sizi en çok etkileyeceklerden sevgili teraziler ve tam 7. evinizde, sizin karşı evinizde olacak. Partner evinizde bu tutulmayı yaşayacaksınız. Taşınma, evlilik, hukuksal konular, yeni ortaklıklar sizler için oluşabilir. Şimdi bu tutulmanın etkileri gerçekten Jüpiter'in de burada olmasından sebep güzel etkiler getireceğine inanıyorum. Ama burada tabii ki bizleri bir de ikilemde bırakacak. Özellikle partnerle olan durumlarda birazcık sizleri kararsızlığa itecek olabilir bu güneş tutulması. Evlilik kararı verebilirsiniz ama evliliğe hemen adım atmak istemeyebilirsiniz veya taşınmaya karar verebilirsiniz ama taşınmaya hemen başlamayabilirsiniz. Ne kadar kararsızlık söz konusu olursa olsun sizler için bu saydığım alanlarda artık bir dönem kesinlikle kapanacak ve yeni bir dönemin sayfaları artık açılacak sizler için. Ve tabii ki bu tutulmanın yöneticisi Mars da Yengeç'te olduğu için gerçekten taşınma ihtimaliniz de yüksek. Evlenebilirsiniz, boşanabilirsiniz. Yani buradaki saydığım her şeyle ilgili mutlaka ama mutlaka bir dönüşüm yaşayacaksınız sevgili teraziler. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir güneş tutulması olmasını temenni ediyorum sizler için de. Merhaba sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar. Sizin için sevgili akrepler bu tutulma 6. evinizde olacak. Günlük rutinleriniz, işiniz, mesleğiniz, sağlığınız, bunlarla ilgili köklü değişimlere gidebilirsiniz. İşinizi büyütmek isteyebilirsiniz. Tabii ki Mars'ın da yengeçte olduğunu, sizin 9. evinizde olduğu için sosyal medyayı çok kullanabilirsiniz. Yayıncılığı çok kullanabilirsiniz. Yani işinizi büyütmek için elinizden geleni yapabilirsiniz. Sosyal medya üzerinde, sosyal ağlar üzerinde gerçekten bu konuyla ilgili çok büyük dönüşümler, büyük yaratımlar yapabilirsiniz sevgili akrepler. Yeni bir işe girebilirsiniz. Yani işle ilgili veyahut da eğitim verebilirsiniz, eğitim de alabilirsiniz. İşle ilgili gerçekten çok büyük dönüşümleri yaşayacağınız bir güneş tutulmasından bahsediyorum. Aynı zamanda tabii ki burada işinizi değiştirmeniz çok söz konusu. Yani klasik bir iş yapmaktansa artık bu böyle yürümüyor deyip daha internet üzerinden bir takım şeyler yapmaya karar verebilirsiniz sevgili akrepler. Umarım gezegen etkilerini sizlerin de yönetebileceğiniz bir güneş tutulması olmasını temenni ediyorum.
Merhaba sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar. Tutulma sizin aşk evinizde etkili olacak. 5. eviniz etki altına alacak sevgili yaylar. Arada kaldığınız bir konu olabilir aynı zamanda. Yeni bir aşk başlayabilir, yeni bir ilişki başlayabilir veya mevcut ilişkinizde bu konuda sonlanmalar olabilir. Kendinizi çok tutkulu, cesaretli hissedebileceğiniz bir güneş tutulması var önünüzde. Burada 5. evinizde gerçekleşecek ve 6 aylık süreçte de buradaki yaşamınızı bu sebeple köklü değişimler yaşatacaktır. Aynı zamanda 5. ev çocuk evidir. Çocuklarınızla ilgili bir takım kararlar alabilirsiniz veya çocuk yapma kararı alabilirsiniz. Çünkü 5. ev bizim aynı zamanda hobilerimizi de gösteren bir evdir. Burada bir hobinizden işe dönüştürüp para kazanma ihtimalinizi de arttırabilirsiniz. İşi bırakabilirsiniz. Hobinizi artık kendinize bir iş haline de getirebilirsiniz sevgili yaylar. Bu ev aynı zamanda yatırım evidir. Yani sahnede olacağınız bir güneş tutulması yaşayacaksınız ve kendi aslanın evidir çünkü aynı zamanda kendinizi mutlaka bu alanlarda göstermek isteyeceksiniz ve umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir güneş tutulması olmasını sizler için de temenni ediyorum. Sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar, bu 20 Nisan'daki güneş tutulması sizin aile eviniz 4. evinizde olacak sevgili Oğlaklar. Geçmişle aileniz arasında bir köprü kurmakta veya bu köprüleri yıkmakla ilgili temaların ön planı da olacaktır. Tabii ki 4. ev çok önemli evlerden bir tanesi ve tabii ki burada 10. evi de etki altına alacaktır buradaki tutulma. Kariyerle ilgili bir takım gündemleriniz olmuş dahi olsa tabii öncelikle ailenizde olan temaları kafanızda oturtmaya çalışacağınız gündemleriniz olacaktır. Taşınma planları olabilir, yeni bir ev alma, satma durumları söz konusu olabilir. Ailecek bunların organize olabileceği, daha doğrusu cesaret edemediğiniz şeyleri gündeme artık alabilirsiniz. Bir başka deyişle başka bir şehre taşınabilirsiniz. Hatta bazılarınız başka ülkelere dahi gidebilir. Yeni bir işe girebilirsiniz, taşınabilirsiniz, yeni yerinizi değiştirebilirsiniz. Sizin için gerçekten işin içinde ailenin de olacağı temaların çok yüksek olacağı ve hayatınızda bu tutulmayla köklü değişimler olacağını söyleyebilirim. Evlenebilirsiniz yine, işiniz için yer değiştirebilirsiniz. Bu temalar hayatınızda köklü değişimler yapacaktır sevgili oğlaklar. Aileden birisi de evlenebilir aynı zamanda, yer değiştirebilir. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz sizler için de bir tutulma olmasını temenni ediyorum.
Merhaba sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. Tutulma sizin sevgili kovalar 3. evinizde olacak. Tabii ki 3. ev ikizlerin evi olduğu için aynı zamanda burada iletişimin çok yoğun olacağı, yine bir takım ticari alışverişlerinizin olacağı, içinde de yakın akrabalarınızın bulunduğu, kardeşlerinizin de bulunduğu bir takım alışverişler yapacağınız, yeni bir araç alabileceğiniz belki veya aracınızı satabileceğiniz bir güneş tutulması yaşayabilirsiniz aynı zamanda. Tabii ki koç teması biraz daha agresif konuşmalara, birazcık daha sert gündemler yaratmanıza sebebiyet verebilir aynı zamanda. Sizin için yolculuklar da gündeminizde olabilir. Eğitim alabilirsiniz. Yine bir takım işlerinizle ilgili kurslara katılabilirsiniz gene. Yakın çevrenizde söz ettiğim gibi kardeşlerinizin veya yakın çevrenizin hayatında da bu saydığım değişimler söz konusu olabilir. Umarım gezegen etkilerini sizlerin de güzel yönetebileceğiniz bir güneş tutulması olmasını sizler için de temenni ediyorum sevgili kovalar. Merhaba sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar. Bu tutulma sevgili balıklar sizin ikinci evinizde olacağı için maddi anlamda size gerçekten çok güzel kazançlar sağlayacak bir tutulma olacağını düşünüyorum. Çünkü Jüpiter'in de etkisinin burada güzel çalışacağını düşünmekteyim. Sizler için aynı zamanda eşinizin ortak gelirlerinde de bir artış söz konusu olabilir. Yani hayatınızda sizin için bu güneş tutulması finansal artışlarla ilgili, parayla ilgili gündemlerinizin çok yüksek olacağı bir tutulma olacak aynı zamanda. Kendinize had safhasında güveninizin artacağı, adımlarınızın çok daha rahatlıkla atacağınız, bedeninize artık çok daha değer vereceğiniz bir tutulma olacağını söylemek isterim. Çünkü ikinci ev bizim varlık evimiz olduğu gibi aynı zamanda bunları da gösteren ev alanıdır. Yeni bir işe de yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Yani kısacası para kaynaklarınızda bir değişim olacak gibi. Yani paranın gelir kaynağıyla ilgili bir takım şeylerde köklü değişimler yapacaksınız sevgili balıklar. Umarım sizler de gezegen etkilerini yönetebileceğiniz, sizler için de bir güzel bir güneş tutulması olmasını temenni ediyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun diyorum sevgilerimle.